Bizim çorbaya kuş kondu.
Efendim? Anlayamadım.
Sizinki gibi kuşkonmaz değil demek istedim.
Ha, <laughs> öyle mi?
Ya hakiki ev tarhanası. Bu geçen seneninki. İnşallah haftaya da yenisini yapacağım.
Ellerine sağlık.
Beğenmediniz mi?
Yo, gayet güzel olmuş da biraz fazla sarımsaklı sanki.
Tarhana dediğin sarımsaklı olur ya Esma'cığım.
Vallahi ben çok beğendim. Ellerinize sağlık Serap Hanım. Harikulade.
Afiyet olsun.
Gelin hanım nerede? Yoksa gönlünü alamadınız mı?
Sorunlarımızı kendi aramızda hallettik diyelim Hayri amcacığım.
Ha, iyi. Dayakla mı? Helal, helal.
Ya yavaş Hayri amca, ne yapıyorsun?
Ne bağırıyorsun ya? Baba yaşında adamım ben senin.
Baba.
Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Adamın ciğerlerini sökeceksin.
Boğuluyordu, görmedin mi?
Evet. Yaz dolmasını da kendi ellerimle yaptım efendim. Ekşili ekşili. Deneyin lütfen.
Ekşili mi? <laughs> Salata mı bu Serap?
Yaz dolması ekşili olur ya Esma'cığım.
Tamam, ben almayayım, teşekkürler.
<clears throat> Ben alırım vallahi bir tane. Şöyle en büyüğünden kapayım. Oh.
Heh, ver Nurettin'ciğim. Ver, ver, ver.
Afiyet olsun. Ne? Tövbe estağfurullah ya.
Baba.
Esmacığımın bin bir emekle yaptığı salatadan denemediniz.
Yani tabii malzemelerim çok yeterli değildi. İstediğim gibi olmadı ama artık idare edeceksiniz.
Yarın ne yapıyoruz? Var mı iş güç? Hemen girişelim.
Vallahi sizi bilmem ama Esmacığımla ben birazdan kışlık domates sosu yapacağız.
Aa. Heh. Oo.
<laughs> Ne?
Ya inanır mısın? Sanki senin geleceğini hissetmişim. Bugün pazardan domates sosu için 20 kilo domates aldım.
Aman aman, o işler benlik değil. Hiç karışmam. Yarın biz de halı yıkayalım mı ha Kezban nenem? Ha? Ne dersin böyle fırış fırış ha?
Hayri kim ki bu adam benimle böyle labali labali konuşuyor?
Beş! Sen benim karımla nasıl konuşuyorsun böyle? Alırım ayağımın altına.
Estağfurullah Hayri amcacığım, olur mu öyle şey?
Baba.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.